Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta yine bir çekilişe daha beraberiz arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki ben bu hesabı e, çekilişe vermiştim ama çekilişin süresini mi kısa tuttum artık bilmiyorum. Çok fazla katılım olmadığı için çekiliş iptal olmuştu. Ama ben de sizler için yeniden e, bu çekilişi düzenledim ve çekilişi yeniden yapıyorum arkadaşlar. E, bugünün tarihini bakacağım şimdi. E, çekiliş için yapmanız gerekenler arkadaşlar, kanala abone olup like atmak ve beni Instagram'dan takip etmek. E, ondan sonra bir de paylaşırsanız daha iyi olur arkadaşlar. E, bugün yirmi Temmuz Pazartesi, videoyu muhtemelen e, yüklerim bir iki saate. E, yirmi Temmuz Pazartesi ve arkadaşlar yirmi iki Temmuz, yirmi iki Temmuz'da arkadaşlar unutmayın. yirmi iki Temmuz'da çekilişimiz olacak arkadaşlar. Bir gün içerisinde görmüyor bazıları herhalde. Ee, birkaç daha çok katılımcının olması için e, yirmi iki Temmuz arkadaşlar, tarihimizi yirmi iki Temmuz ayarladım. yirmi iki Temmuz'da çekilişimiz var. Ee, akşam saat sekizde Instagram'da canlı yayın açacağım ve oradan sizlerin gözü önünde çekilişimizi başlatacağım arkadaşlar. Kazanan kişiyle e, Instagram'dan hesabı vereceğim arkadaşlar. E, şeyle beraber. E, yapmanız gerekenleri yeniden sayıyorum arkadaşlar. Yapmanız gereken sadece dört tane bir şey var. Kanala abone olup like atmak, paylaşmak ve Instagram'ı takip etmek arkadaşlar. Instagram adresimi açıklamalara yazacağım. Mahmut Recep Şahan Instagram'ım ve hemen şöyle bir maç atalım arkadaşlar. Hesap e, düşük kupalı ama bir tane efsanevisi var. E, daha güzel hesaplar da e, gelecek arkadaşlar. Takipte kalırsanız geldiğinden haberdar olabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Spike var arkadaşlar ve ileride e, daha güzel hesapların çekilişini de yapabilirim. E, Nani ile hesap veya kendi hesabımı hiç fark etmez arkadaşlar. elli aboneye özel, e, elli abone olduğumda arkadaşlar kendi hesabımı, yani on dört bin kupada Nani'li böyle güzel bir hesabı çekilişe veriyorum arkadaşlar. elli abonede ama o. Hızlı bir şekilde elli abone olursak onu da hemen çekilişe vereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesabımız bu. Şöyle bir maç atalım. Az önce bir şey oldu da yenildim. Yani bu hesap sizlerin eline geçer eminim çok güzel yerlere gelir. Bir de, bir efsanevi oranını, her şeyini göstereceğim şimdi. Şu maçı bir kazanalım.
Şöyle şunu bize salsalar var ya, yüzde yüz birinciyiz garanti. Hadi. Şunu da alayım. Şu koltuğu da indirelim. Şöyle selamun aleyküm. İndiremedik. Hesap efsanevili bir hesap arkadaşlar. Şöyle içini göstereyim. Karakterlerini pardon. Karakterleri bu şekilde. Ekstra işte bu şekilde ve Spike'ı var arkadaşlar. dört seviye Spike'ı var. Şöyle bir de şeye bakalım. Oranlarımıza da bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi efsanevi savaşçı çıkma oranı sıfır nokta sıfır altı yüz on bir. Gizemli savaşçı çıkma oranı sıfır nokta yirmi altı. Bu gerçekten çok. Destansı savaşçı sıfır nokta elli sekiz. Bu da çok. Süper ender savaşçı ise bir nokta yirmi sekiz. Yani bayağı çok şeyler de var. Zaten büyük kutuyla mega kutunun oranları da aynı. E, Brawl Pass'ı da zaten arkadaşlar şöyle görevlerden bayağı kasabilirsiniz arkadaşlar. iki yüz elli, beş yüz bir sürü görev var. Bunları kasarak Brawl Pass'ınızı da ilerletebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde e, Brawl Pass'ı zaten kaçmış hemen göstereyim. Brawl Pass beşte bu şekilde, bunu da istediğiniz gibi kasabilirsiniz veya siz Brawl Pass mı almak istiyorsunuz, isterseniz alabilirsiniz şuradan. Siz bilirsiniz arkadaşlar. Ben bu hesabı çekilişe veriyorum. Ondan sonra size emanet hesap. Ne yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz arkadaşlar. E, çekilişe katılmak için arkadaşlar kanala abone olup like atıp bir de paylaşacaksınız ve Instagram adresimi mutlaka takip edeceksiniz. yirmi iki Temmuz'da arkadaşlar çekilişim çekiliş olacak. Akşam saat sekizde canlı yayında olacağım. Instagram'ımda canlı yayın olacağım. Instagram'ım Mahmut Recep Şahan arkadaşlar. Şimdiden gidip takip ederseniz e, daha iyi olur. E, canlı yayında arkadaşlar göstereceğim nasıl olacağını. Çarkı çevireceğim. Kim çıkarsa arkadaşlar çekilişte işte. Kim çıkarsa ona vereceğiz hesabı. Şöyle biraz daha oynayalım. E, hesap iki bin kupada. E, efsanevisi var. Bu hesap daha hiçbir şey, daha güzel ve farklı hesaplar gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Çok güzel hesaplar sizi bekliyor, haberiniz olsun. Şöyle ilk golümüz geldi. Gelememiş.
Şöyle. Of, fena. Evet, ilk golümüze geldi. Dediğim gibi arkadaşlar, kanala abone olup like atıp e, paylaşırsanız eğer çekilişe katılmış olursunuz. Şöyle çat olmadı. Keşke pas atsaymışız. Neyse, fark etmez. Kazandık bu maçı. Tabi tik oyalanmazsa. Tik at onu bana. Ha, ben mi aldım? Tamam. Oluyor ya, takıldı. Dur bir tane. Takıldı. Heh. Düzeldi, tamam. Bir an takımda arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ve tabii ki de ikinci golümüz de geldi. Zafer. Evet arkadaşlar, hesabımız bu şekilde. Şöyle çıkalım şuradan da. Böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki bin iki yüz yetmiş üç kupa. Siz bunu yükseltebilirsiniz ve ileride daha yüksek kupalı hesapların çekilişini de yapacağım. Ee, şöyle Sancak Beyleri kulübümüze de gelebilirsiniz arkadaşlar. Ee, başkanımız gördüğünüz gibi, ben yardımcıyım burada. Burada bu hesap, burada yardımcı. Şu şekilde arkadaşlar, gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Bu şekildeydi. Klanımıza da gelebilirsiniz. Benim ana hesabım da o klanda arkadaşlar. Hesap bu arkadaşlar. Çekilişe katılmanız için son defa diyorum arkadaşlar. Çekilişe katılmak isteyenler varsa yirmi iki Temmuz'a kadar e, süre var. Yorumlara en az arkadaşlar beş tane Instagram adresi görmem lazım. Eğer yorumlarda beş tane Instagram adresi olmazsa bu çekiliş yine iptal olacak arkadaşlar. Ama ben iptal olmasını istemiyorum. Bu hesabı vermek istiyorum sizlere. O yüzden arkadaşlar, sizlerden tek istediğim paylaşın. E, bu videoyu paylaşırsanız daha çok kişi gelir ve çekiliş e, yaparız arkadaşlar. yirmi iki Temmuz'da arkadaşlar akşam saat sekizde Instagram'ımda canlı yayın açacağım. Canlı yayında kazanan kişiye Instagram'ımdan e, mesaj atarak onunla iletişime geçeceğim arkadaşlar. E, Instagram olması şart arkadaşlar. Şu anlık Instagram. E, dediğim gibi Arkadaşlar, çekilişe katılmak için en az beş yorum olması lazım yorumlarda ve e, yorumlara Instagram adresinizi yazacaksınız. Benim Instagram adresimi de takip edin arkadaşlar. Mahmut Recep Şahan açıklamada da olur arkadaşlar. Ve arkadaşlar ee, dediğim gibi yine diyorum arkadaşlar, video beğenip abone olup paylaşıp benim Instagram adresimi takip edenlere ve yorumlara da kendi Instagram adresinizi yazacaksınız arkadaşlar. Bu kadar basit. Kendi Instagram adresinizi de yazarsanız eğer gerçekten çok güzel olur ve bu şekilde çekilişimizi de yapmış oluruz arkadaşlar. Ben bu hesabı vermek istiyorum sizlere. O yüzden e, ikinci defa çekiliş yaptım, aslında yapmayacaktım. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Dediğim gibi arkadaşlar, kanala abone olup like atıp videoyu paylaşırsanız ve yorumlarda beş tane Instagram adresi görürsem çekiliş olacak. yirmi iki Temmuz'da e, akşam saat sekizde arkadaşlar, unutmayın. Canlı yayınımı bekliyorum. Instagram'da canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Benim Instagram'ımı da takip etmeyi unutmayın. Mahmut Şahan. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Görüşmek üzere.